Merhaba arkadaşlar, ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere üçgenlere bir giriş yapacağız arkadaşlar. Burada kenarortay, açıortay ve yükseklik nedir, neler, nelerde işimize yarayacak? Hani buradan nasıl sorular gelecek, onlarla ilgili bir şeyler vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Kazanımımızın ismi şu. Üçgende kenarortay, açıortay ve yüksekliği inşa eder. Bunları oluşturur. Arkadaşlar bunları oluştururken kağıt katlama sanatından, yani kağıtları katlayarak üçgen, kenarortayı nasıl oluşturur, bunlarla ilgili detaylı soru çözümleri arkadaşlar e, günün sorusu olarak ekleyeceğim. Bunu unutmayın yani ve günün sorularını oynatma listesini bu videonun açıklamalar kısmına paylaşacağım. Oradan her gün günün sorularını takip edebilirsiniz ve e, tekrar etmiş e, olacaksınız arkadaşlar konularımızı. Şimdi gelelim neler göreceğiz biz burada. Arkadaşlar açıortay bizim kesinlikle daha öncesinde gördüğümüz, vurguladığımız bir şeydi. Bakın açıortayı eğer daha iyi öğrenmek istiyorsak yapacağımız iş şu olacak arkadaşlar. Benim videoyu anlatırken sizin de bazı yerlerde durdurup kendinizin bir şeyler yapıp çizmeye çalışmasıdır. Şimdi B noktasından karşı kenara şöyle bir çizgi çektim. B noktasındaki açı vardı arkadaşlar değil mi burada? Normalde bir B açısı vardı. B açısını ne yaptım? İkiye böldüm. O zaman B açısını ikiye bölen şu doğruya, buraya mesela D diyeyim arkadaşlar. B D doğrusunu şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Mesela B D doğrusu arkadaşlar açıortaydır. Peki neyin açıortayı arkadaşlar? B D, B açısının açıortayıdır dersiniz. Tamam. Ne yaptı bunun görevi neydi? Açıyı ikiye bölmekti. Tamam. Peki A noktasından bir açıortay çizebilir miyim bir daha? Çizerim arkadaşlar. Bakın onu da şöyle çizeyim. Buradan bir açıortay çizim. Tam düzgün gitmedi ama siz farz edin ki düzgün. Buradaki açıyı da bu ikiye eşit parçaya bölebilir arkadaşlar. Mesela buraya da ben K noktası diyeyim. Ya da C noktasından da bir tane açıortay gider arkadaşlar. Şu şekilde çizeyim hemen. Burasına da ne diyelim? Mesela J noktası diyeyim. Buradakine de arkadaşlar yine açıortay söylenir. Onu da şöyle çizelim ya. Bu şekilde açıyı C açısını ikiye bölmüş oluyor. Bu durumda açıortaylar neler? Bir B D vardı. C J de vardır arkadaşlar. Bir de aynı zamanda A K da vardır. C J açısı C açısının açıortayı. C açısının açıortayı dersiniz. Buradaki A K da arkadaşlar A açısının açıortayı. Tamam, şöyle yapayım, birleştirmiş olayım yani. Peki gelelim şuradakine baktığımızda kırk, altmış ve seksen derece var ya arkadaşlar. Burada nasıl yapacağız? Bakın çizdim.
Ne yaptım? yirmi yirmi bölündü arkadaşlar. Renkli bir kalemle yapayım. Çizdim. Bu da ne yaptı arkadaşlar? Yine kırk kırk bölündü. Bir daha çizersem şöyle yapayım. Çizeyim arkadaşlar. Burasında ne yaptı? Yine otuz otuz olarak böldü. Bu durumda ne yapıyor arkadaşlar? Açıortay görevini tamamlamış oluyor. Burada dikkat etmenizi istediğim şey şurada açıortayların bir kesim noktası vardır arkadaşlar. Yani o zaman vurgulayacağımız şey şu. Açıortaylar, üç tane açıortay üçgenin iç bölgesinde bir noktada kesişirler arkadaşlar. Tamam. Vurgulayacağım şey bu. İç noktasında olacak. Aşağıdakilerden hangisi açıortayın birleşim noktalarıyla ilgili doğru bilgidir gibi şey söyleyebilirler arkadaşlar. Ya da aşağıdakilerden hangisi açıortaylarla ilgili doğru bilgidir? Bu şekilde düşünebilirsiniz. Tamam. Ya da kağıt katlamayla mesela bunu farz edin üçgen şu noktayı katladı buraya getirdi. Bu noktayı katladı buraya. Bu noktayı buraya katladı. Ya da bunları şuradan doğru parçalarıyla çizdi, çizdi, açıortaylarını belirledi. Ortada kesişen noktayı size sorabilir. Tamam. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Hemen geçiyorum. Kenar ortay nedir? Arkadaşlar kenar ortay bizim daha öncesinde, arkadaşlar bir saniye hemen şu perdeyi bir düzelteyim ben. Hani ışığın fazlasıyla yansıtıyor. Ben biraz rahatsız oldum. Tamam, şu şekilde halletmiş oldum. Arkadaşlar kenar ortay dediğimiz olayda kenarları iki eş parçaya bölüyor. Mesela atıyorum şuna bir isim verelim. Diyelim ki E M R üçgeni olsun. Bu noktadan karşı noktaya çizeceğim bir tane doğru olsun. Ne yaptı? Burasını iki eş parçaya böldü. O zaman burasını iki eş parçaya bölen bu doğru parçasına mesela A, E K diyelim. E K kenar ortaydır. Neyin kenar ortayı arkadaşlar? M R kenarının. M R kenarının diyelim. Niye? E K E noktasından harekete geçti. Gitti. K noktasına geldi. Bulunduğu kenara, yani karşısındaki kenarı iki eş parçaya bölmüş oldu arkadaşlar. Tamam. M noktasından giden bir tane doğru parçası tak çizdim. Burasını iki eş parçaya bölsün. Burasına da mesela L diyelim. Arkadaşlar buradaki M L'de yine kenar ortaydır. E R kenarını, E R kenarının kenar ortayı. Tamam. E R kenarının M L. Şimdi R noktasından bir tane daha çizelim. R noktasından da çizdiğim, pardon kağıdım kaydı biraz şöyle düzelteyim. E noktasından da çizdiğim bir tane kenar ortay olsun. Burasını da bu iki eş parçaya bölmüş olsun. Burasına da K L R diyelim arkadaş. R vardı değil mi? Ee, o zaman düzeltiyorum. Y diyelim ya. Buradaki R Y Yine kenar ortaydır arkadaşlar. Nedir? E M kenarını iki eş parçaya bölmüştür. E M kenarının kenar ortayı olmuş oldu. Tamam. Bunları şu şekilde yandakinde bir resmedelim arkadaşlar. Tak çizdim. Ne yaptı? dört dört böldü. Arkadaşlar şuradan bir tane çizersem şöyle yapayım. Ne yaptı? Burasını da iki iki diye böldü. Şimdi karşıdan da bir tane çizecek olursam arkadaşlar burasını da yine üç üç böldü. Burada dikkat ederseniz kenar ortaylar da yine üçgenin iç bölgesinde bir yerde kesişiyorlar değil mi arkadaşlar? Bunu da aklınızda bulundurun. Hatta bak ekstra bir bilgi vereyim. Normalde Milli Eğitim söylemiyor da. Şu belirlediğimiz kenar ortayların kesim noktası üçgenin ağırlık merkezidir arkadaşlar. Farz edin ki böyle bir üçgen kağıttan çizdiniz. Karşı kenarlarına böyle şeyleri indirdiniz kenar ortayları. Şuradan eğer bir tane ipinen asacak olursanız dengede kalır yani. Orada tam ağırlık merkezi olmuş oluyor. Tamam. Bu şekilde bilgiyi ekstra olarak vereyim ben size yine. Peki yükseklik ne? Arkadaşlar yükseklik çok işimize yarayacak bizim. Tamam mı? Bunu unutmayın yani. Bu yükseklik bizim alan hesaplamalarımıza kullandığımız gibi Pisagor diye bir konu anlatırken yine orada da faydalanacağız. Bazı soruları da onlarla beraber çözeceğiz. Peki üçgeni yüksekliğini burada üç farklı üçgende gösterdim. Şimdi şu üçgen arkadaşlar dar açılı bir üçgendir. Doğru mu? Peki şu geniş açılı bir üçgendir. Bu dik açılı bir üçgendir. Eğer yüksekliği öğrenmek istiyorsanız buradaki üçgen çeşitlerine bağlı olarak değiştiğini unutmayın yüksekliğin. Hemen gelelim. Dar açılı üçgende yükseklik çizerken arkadaşlar yükseklik K noktasından karşı kenara şu şekilde indirdiğim tam bir diktir. Tamam. Peki L noktasından K M kenarına indirebilir miyim? Evet, oraya da indiririm. Bak bu da dik. Peki M noktasından L K'ya indirir miyim? Tabii ki indirebilirim. İndirdim bile. Al sana. Bu da dik. Tamam mı arkadaşlar? Bunların hepsine birden yükseklik diyebilirsiniz. K köşesinden L M kenarına indirdiğime K T yüksekliği diyebilirim. L noktasından K, K M'ye indirdiğime mesela harf verelim. O yük, L O yüksekliği olsun. M'den de K L'ye indirdiğime bir şey daha söyleyelim. Nedir o da? Hmm, harf verelim. S olsun ya. M S yüksekliğidir. Tamam. Peki hocam buradaki dik açılı üçgende yükseklikleri nasıl belirleyeceğiz? Nelere dikkat etmemiz lazım? Bakın arkadaşlar dik açılı üçgende şimdi A B kenarına zaten C'den bir tane dikinmiş değil mi? Şuradaki C B A B'nin dikidir. Unutmayın. Peki A B şuradan A noktasından da B C'ye bir tane indirilmiş ya. Bu da diktir arkadaşlar. Peki diğer bir dik kenarımız ne?
A B kenarına B köşesinden indirdiğim bir tane dik vardır. Bak bunu da çizdim. Alın size yükseklik. Tamam. Bunu da bu şekilde düşünebilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken diğer nokta da geniş açılı üçgende yüksekliği nasıl çizeceğiz? Nelere dikkat edeceğiz? Şimdi arkadaşlar şu şekilde düşünebilirsiniz geniş açılı. Bakın K E'den R T'ye bir tane yükseklik çizeceksem içinden çizemem. Bak doksan derece olmuyor. Tam dik olmuyor. O zaman ne yapacağım? Bakın şunun uzantısını alacağım. Bak uzantısını aldım. Buradan bir tane indirirsem arkadaşlar burada bir tane dik oluşturdum değil mi? Bu nedir arkadaşlar? E köşesinden R T'ye indirdiğim yüksekliktir. Peki R köşesinden E T'ye yükseklik indirebilir miyim? E tabii ki indiririm arkadaşlar. Alın bak tam bir dik doğru oldu. Peki T'den E R'ye şu şekilde yükseklik çizebilir miyim? Çizemem. Ama bunu ne yaparım? Burada da şöyle uzantısını alıp şuradan bir tane yükseklik çizebilirim arkadaşlar. Tamam. Şimdi ben size dik, yükseklikle ilgili şöyle bir bağıntı vereyim. Yükseklikler bir noktada kesişirler. Bakın dar açılı üçgende kesişmiş. Dik açılı üçgende kesişmiş. Ama geniş açılı da kesişmiyor. Arkadaşlar bunda da uzantıları kesişirler. Bakın şu şekilde çektim aşağı doğru. Şu şekilde çektim aşağı doğru. Siz oradan görebiliyor musunuz? Ha, göremiyorsunuz ama düzelteceğim şimdi. Çektim bunu da buraya doğru. Arkadaşlar bu şekilde yaparsam yüksekliklerin kesiştiğini rahatlıkla görebilirim. Tamam. Şimdi bununla ilgili hemen bir tane yakınlaştırma yapacağım. Görebildiniz mi arkadaşlar? Bakın burada kesişiyorlar. Tamam. O zaman yükseklikler dar açılı üçgende iç bölgede kesişir. Geniş açılı bölge, geniş açılı üçgende dışarıda kesişir. Dik açılı üçgende yine içeride kesişir diyebilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Bununla ilgili ayrıntılı soru çözümlerine başlayacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bu konuyu birkaç defa tekrardan böyle videoyu izleyin. Notlarınızı alın. Sonradan soru çözümleriyle çok daha iyi kavrayacaksınız. Bizi arkadaşlarınıza tavsiye unutmayın, etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.